Bu gönül her şeye aç değil, doyuracak mı bilen yok.
Teyze.
Bize.
Bize de
Aa, adam neyle geldi bak bak.
değil değil.
Venüs'üm öldün mü kız?
Hayır hayır ölmedim de ölmek üzereyim.
Aa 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 aa
Ne oluyor bunlara lan?
Hiç
Abi niye eşleşme bu kadar?
Bana.
Ya senin beynine tüküreyim, sus lan. Sus, ağzına çarptım.
Ne? Yenge deme bana abla.
Ne çok konuştun lan.
Tamam abla tamam tamam. Konuşma.
Aşkım sağ şeyde adam var.
Hmm.
Bir dakika şunların sesini bir kapatayım hele. Hii.
Kapat kapat, gerek yok onlara.
Kız ses kasamadım bunun yüzünden.
Bu adam nerede?
Kız sesi kapattım yine ses var. <laughs> Üstte. Yo değil burada.
Watch out!
Şu tarafta.
Yasin dedim ya. Allah Allah. Kaç kere söyleyeceğim?
Canı bir aşkım. Aşkım
Kız Hatice. Eline sağlık.
Efendim, ne yapıyorsun? Senin de eline sağlık.
Ellerine sağlık. Ne yapayım valla?
Allah size.
Yayında mısın?
Bir gibi gibi. Lan ne oluyor, çık şundan.
How are you, brother?
İyi o zaman, iyi yayınlar.
Teşekkürler.
Why are why you coming there is this temple?
Görüşürüz.
Görüşürüz, bay bay.
C'leşme kızlarla. Gel buraya.
Cilveleş. Gel sen de cilveleş. <laughs> Ha bak bir tane daha geldi.
Alo. Onun sesi çok tatlı yalnız. Hatice gel bizim takıma.
Evet evet çok tatlı.
Vurayım mı?
Vur vur.
Bitireyim bir daha gel. <laughs> Hatice. Senin de.
Hayırım. Grup kodu yok ablam.
Biri geldi.
Üstüne adam geldi.
İyi, çok güzel vurdum bana. Helal bana.
Helal kızım mı?
<laughs> Kendi kendimi öveyim. <laughs> Çık gaza getireyim.
Adam bitti kız. Biz kaldık sadece.
Açıyor muyuz ortaya?
Sessize alın da o hesabı bir. Açıklamada da yapmadı.
Yanlışlıkla yazdı bence ya.
E de açıklamasını bekledim bebeğim. Kız dürbün yok mu?
Doğru diyorsun. Üç var.
Dört buldum tamam.
M dört buldun mu?
Ha, abone olsun bir şey olmaz, sessiz alın. O mesaj gitsin bari. M dört buldum bebeğim.
Sen daha bulursan bana da söylesene.
Geldim. <laughs> Tamam. Alın sessiz işte, mesaja kalmasın orada. Ula konuştum. <laughs> Deniz'im nasıl geçtim önüne gördün?
Hmm.
Alınmış mı? Tamam.
E burayı açmışlar.
Ay yedi ben A V M aldım oradan.
Oo, ben diyorum ki hadi ortaya açalım.
üç numara aldı. De A V M'yi de ben çaldım.
İyi yaptın.
Nere nere? Kim nereye gidiyor? Kankam sal mı? Görüşürüz kankam sal. Ha, bizimkilerini bugün algılayamıyorum. <laughs> Algı kapasitem bozuldu. Evet, yayıncı mayıncı bitmiyor. Sus be. Sus, ağzına çarparım bak.
Baba işte vurma atarım sana dedim.
Önümüzdeler.
Bana ne?
üç x.
Bana niye vuruyorsun? Ben insan değilim hala.
Ya ben bunların sesini, sesini kapatıyorum. Bunların sesi yine açık bende.
Ben de açıkken bile gelmiyor onların sesi.
Onun avradını he.
Bak küfür edeceğim artık. Oynamaya çalışıyorum Trakyalı. Olduğu kadar. Evet evet biliyorum.
Aa, bir arasana.
Ya bak yine sesi geliyor.
Yok.
<laughs> Aşkım beşim kapı.
Bir ara. İyi.
Ha? Yo yine geliyor. Sabır ya Allah.
Allah Allah.
Oyun bug'ına tüküreyim oyun. Kızım bizim adamı neredeymişler?
Ee, kurtarmadı da vurdu onu.
Hadi şöyle gidelim gel.
Numara.
Arkadaş. Arkadaşında. Yo kapattı. O direkt kapattı zaten. Gel.
Nereye gideceğiz?
Şimdi gel benimle. Görebiliyorsun değil mi beni? Aa nasıl güzel şey.
Hı.
<laughs> Sen kırmızı ben sarı.
Kırmızı mı?
Aa markette adam var gel. Hasar bug'ını senin. Kız niye böyle bug'lar var?
Ay, bilmiyorum.
Adama vurdu mu?
Aşkım bu taraftan da ses geliyordu.
Aynen aynen Trakyalı. O çok iyi olmuş ya. Ben de sevdim.
Araç.
Ama tanıdım mı? Yok tanıyamadım. Vurdum A V M bir tane. Hemen hoş geldin. Efendim He- Filiz. Hoş geldin. Emin hoş geldin. Aleykümselam. Ha, bizim adam da biliyor.
Ay bunu da vurdular.
A F K, A F K zaten.
<laughs> A F K zaten.
<laughs> Aşkım tepe.
Ay canı çok az kuzum.
Watch out!
Biri daha düştü ama.
Geri çıkabildin mi?
Çıkamadım. Aklım gitti.
Son adam orada pusmuş. Ben hani sonradan duydum zaten ayak sesini. Trakyalı teşekkürler takip için. Evet evet yayını kapattım biraz önce. Yeniledim hatta. Kesine bereket. Teşekkür ederim Trakyalı. Aa, Tolga.
Oy. Aman. Hit gitti bir tane.
Bu mu kalmış sadece burada?
Kaldırma var. Herhalde.
Kaldırma var da burada çatışıyordu bunlar.
Yok yok önemli değil. Sercan dikkat et kendine. Allah'a emanetsin. <laughs> Ya Ceylin. Daha güzelleri sizinle olsun inşallah. Aşkım evde vardı sanki adam. Buna sıkıyorlardı çünkü.
Ama bu aldı galiba onları.
Yok be bence almadı.
Ha- hala sıkıyorlar mıydı?
Sıkıyorlardı. Hatta bu adam da o tarafa bakıyordu. Bu tarafa bakmıyordu. Sonradan bana döndü ses kısınca. Neyse.
<coughs>
Son kaldı üç. Aha.
Bana atıyormuş. Ben de atayım işte.
Yattı mı kız oraya?
Hmm, eğime girdim.
Ben korkuyorum solumdan bir tane mermi yiyeceğim diye. Aha.
Ay yatamadım, ağzına tüküreyim.
Ben tırsıyorum şimdi solum.
Kelebek mi oldu, ne oldu?
<laughs> Kelebek mi oldu diyor.
<laughs> Uçuyordu.
<laughs> Kelebek oldu bir tanem. Ya cadı ya. Tamam sen rahat oyna. Hayır bana gelme bana gelme kaldırmam var. Öyle bir hata yapma.
Hmm, aynen aynen.
Helal kızıma.
Bunlar son zaten de.
Aşkım gidiyor.
Nerede?
Öldü.
He, geyikle mi gitti o?
Geyik değil aşkım. Bir tane.